Oynayıp kazanan. Neydi ya o çocuk? Kimdi amına koyayım? Şu tatlış gariban bir tane Koreli vardı. Kirey değil oğlum amına koyayım. Kirey değil ki yeri Kirey. Move move ha move. Move. Adam move. <laughs> Abi Move denen çocuk e, adama soruyorlar. Sen niye böyle kötü oynuyorsun falan. Adam çünkü ligin başlarında çok güzel oynuyordu, tamam mı? Harbi diyorum mahvediyordu o antrenmanlarda falan sikiyordu. Sonra zamanla oyunu oyunu geriledi. Kötü oynamaya başladı. Kendisi de kabul ediyordu bunu. Adama soruyorlardı niye kötü oynuyorsun diye. Ekmek almıyorlar bana diyordu çocuk. Çocuk ekmek yemek istiyordu lan. Çok garipti ananı sikeyim. Bah- Çok komik bir bahaneydi. Ben orada mesela çamaşır asardım üst katta. Çamaşır asarken yanıma gelip beni bu takımdan atacaklar mı? Atacaklar değil mi? Falan diye soruyordu böyle. Çok tatlı bir çocuktu kanka ya. Cık, yemin ediyorum. Çok severdim yani bu bu. Takımdan e, ben at, beni attılar da E P'den falan sonra.